Kimse Yaşattığını Yaşamadan Ölmemeli Zaten.
Dur bakalım İskender'in oğlu. Az bekleyeceksin sen. Önce çocuklar bir saysın parayı da sakatlık çıkmasın, değil mi?
İhsan Ağa'nın oğlu sen az bekle. Bir sayalım. Nerede bulursan say demişler değil mi?
Efendim?
Tuzak. Paralar sahte.
Yavuz. Bunlar sahte.
Al gör. Bu da fiyatın.
Sahte değilse al kendin bak o zaman.
Yok canım, babam yapmaz öyle bir şey ya. Bir yanlışlık vardır. Şunu bir daha sayar mısın? Bu adamların tek derdi para.